Sayın seyirciler, hükümet tarafından bütçe açığının kamu tarafından karşılanmayacağının ifade edilmesine rağmen eski alışkanlıklarında ısrar eden FİSKOBİRLİK zor günler yaşıyor. Fisko Birliği'nin tam sekiz aydır para alamayan üreticiye yüz altmış milyon Y T L borcu bulunuyor.
Fındığa piyasa değerinin üstünde fiyat veren birlik alıcı bulamayınca yedi yeni Türk lirasından topladığı ürünü altı nokta elli Y T L'den satışa çıkardı. Fındık serbest piyasada dört nokta elli yeni lirayken birdenbire yedi Y T L'ye yükselten birlik, aylardır kapısında nöbet tutan alacaklıların beklediği ödemeyi yapmak için zararına satış yapmaya başladı. İhaleye çıkarılan iki bin beş ürünü on bin ton fındığın altı nokta elli Y T L'den alıcı bulup bulamayacağı ise merak ediliyor. Hazineye ağır bir yük getiren tarım satış kooperatifleri ve birliklerinin kendi ayakları üzerinde durabilmesi için devlete olan borçların sıfırlanarak ticari bir işletme mantığıyla hareket etmesi istenmişti. Bu çerçevede geçtiğimiz aylarda yeniden yapılandırılan Fisko Birliği'nin yaklaşık iki milyar Y T L'lik borcu hazineye devredilmişti. Kurumun destekleme fiyat istikrar fonu kaynaklarından kredilendirilmesinin de önüne geçilmişti. Yeniden yapılandırmayla birlikte devlet tarafından desteklenmesine son verilen kuruluş, üreticiye olan borcunu ödemekte zorlanıyor. iki bin beşte bugüne kadar üç yüz kırk milyon Y T L tutarında alım gerçekleştiren FİSKOBİRLİK, bu paranın ancak yüz seksen milyon yeni lirasını ödeyebildi. Halen üreticiye yüz altmış milyon Y T L borcu bulunuyor. Birlik, yapacağı zararını satışta üç bin Y T L'nin altında alacağı olan on bin üreticinin borcunu kapatmayı hedefliyor. Devlet tarafından kaynak aktarımının durdurulduğu FİSKOBİRLİK sık sık tartışmaların odağına oturuyor. Parasını alamayan fındık üreticisinin tepkisini çeken kuruluş adres olaraksa hükümeti gösteriyor. Sanayi ve Ticaret Bakanı Ali Coşkun ise Fisko Birliği borçsuz hale getirdiklerini ve bundan sonra kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini söylüyor. Fisko Birliği'nin borçlarının hazineye devredildiğini ve kamu kaynaklarından kredi kullanmasının önüne geçildiğini hatırlatan bakan, Fisko Birliği'nin borçsuz bilançoya sahip olan yönetimi bundan sonra basiretli bir tacir gibi davranarak özel bankalardan borçlanabilmeli. Artık kamu kaynaklarından borçlanma dönemi bitmiştir ifadelerini kullanıyor. Ancak gelinen noktada özel bankalardan da kredi bulmakta zorlanan FİSKOBİRLİK, üreticiye olan yüz altmış milyon Y T L borcunu ödeyemiyor. Karadeniz bölgesinde geçimini fındıktan sağlayan beş yüz bine yakın çiftçi yedi aydır Fisko Birlik'ten gelecek paranın yolunu gözlüyor. Bölge milletvekilleri ise sürekli olarak parasını alamayan üreticinin şikayetlerine muhatap oluyor.